İki yıldır yaşadığımız bir, eee, Covid on dokuz süreci var. Eee, birçok
Hepimizin, bütün annelerimizin aklını karıştırıyor, değil mi? Evet.
Evet, evet. Eee, bütün annelerimizin aklı, ııı, karışıyor ve, eee, bizim programımızda olan, eee, bazı annelerimiz de Covid on dokuz sürecini geçirdiler.
Hı hı. Evet.
Ve aslında, ııı, so- kafalarındaki en büyük soru Covid on dokuz sürecindeyken bebeğimi emzirebilir miyim?
Hı hı. Evet. Eee, hastalığı yaşarken maskesi ağzında olacak şekilde, ellerini çok iyi yıkayabil-, yıkayabilecek şekilde bebeğini emzirebilir.
Hı hı. Hı hı. Emzirebilir.
Eee, yani eğer mümkünse bebeği bakacak kişi bir başkası olabilir veya anneyle birazcık yatağının arası mesafeli olabilir ama herhangi bir, eee, emmesinde sakınca yoktur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, yine örnek, işte bebek hastanede yatıyordur, anne COVID'dir veya ko-, anne COVID'li olarak hastanede yatıyordur, yatıyordur.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yine verilen ilaçlar anne sütünü verilmesini engelleyici, e, bir durum değilse yine anne sütü sağıp gerekirse bebeğe de verilebilir.
Hı hı. Yine o koşullarda da hı hı, eee, sağılıp anne sütü verilebilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu çok kafa karıştıran, eee, bir soru.
Evet. Hı hı.
Son zamanlarda yaşadığımız dönemde.
Emziren anneler de COVID aşısı olabilirler.
Ha, evet, emziren anneler COVID aşısı olabilirler.
COVID aşısı olabilirler. Hı hı.
Eee, hamileler de artık, eee, COVID aşısı olabiliyorlar.
Evet, ilk üç aydan sonraki, e, hamilelik sürecini geçirecek olan, e, evet, hamileler aşısını ilk üç ayda önerilmiyor.
Hı hı. Periyotta. Hı hı. Hı hı.
üç aydan sonra hamilelerin de aşı olması önerilmekte.
Harika.
Hı hı.
Müthiş bilgiler verdiniz.
<chuckles>
Ben de, eee, sorularla desteklemeye çalıştım ama
Evet, çok güzel. Ee, ben de size çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Gerçekten çok, e, önemli konular. Bizim, e, her gün hep, e, hastalarımıza, bebeklerimize anlattığımız, önemini vurguladığımız konular.
Hı hı. Hı hı. Hı.
E, böyle bir etkinlik içerisinde belediyemizin de bulunması, e, beni de çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Ben şimdi sizden dinlemek istiyorum.
<chuckles>
Acaba Karşıyaka Belediyesi'nin bu konudaki çalışmaları nelerdir?
Karşıyaka Belediyesi olarak, ııı, aslında anne sütü ve emzirmeye, eee, konusu dahilinde bir de Karşıyaka doksan beş projemiz var.
Hı hı. Hı.
Bütün Karşıyaka doksan beş projesi, eee, altında, eee, birçok, eee, hem etkinliğimiz, söyleşilerimiz, eee, anne sütü ve emzirmeyle ilgili, eee, s-, eee, bunun dışında billboardlarımızla bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Eee, ve Karşıyaka doksan beşi aslında size biraz, eee, ben anlatmak isterim. Eee, biz sekiz a-, sekiz aile rehberiyle birlikte, eee, sahada çalışarak ve, eee, gerçekten gönülden ve severek yap-, eee, yaptığımız bu işte, eee, sıfır on iki ayda bebeklerimize, ailelerimize, eee, destek oluyoruz.
Hı hı. Evet. Çok kıymetli.
Çok kıymetli. Eee, gerçekten, eee, bu desteği <chuckles> gerçekten çok şanslılar.
Evet. Karşıyakalı çocuklar şanslılar demek ki. Değil mi? Hı hı, evet.
Hamileliğin yedinci ayından itibaren anneyle buluşuyoruz.
Hı hı.
Ayda bir kere, eee, gidiyoruz annelere.
Hı hı.
Ev ziyareti temelli.
Hı Hı hı.
Annelerle buluşuyoruz. E, onlara e, işlerine yarayacak bilgileri aslında veriyoruz ve bu eğitimi Boğaziçi Üniversitesi'nden e, aldık.
Evet.
Oradaki değerli hocalarımıza da buradan selamlar olsun. E, onların e, büyük destekleri sayesinde bu programı gerçekleştirdik. E, doğum sonrasında da her on beş günde bir e, hem bebeği takip etmek hem yine e, kıymetli bilgiler paylaşmak için.
Evet.
İşte bu bilgiler e, aileye bebeğin fiziksel, zihinsel gelişimiyle ilgili, duygusal becerilerinin gelişimiyle ilgili e, birçok bilgi paylaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında onlarla nasıl iletişim kurmaları gerektiğiyle ilgili bilgiler paylaşıyoruz.
Hı hı.
Onlara destek veriyoruz.
Hı hı.
Bizimkisi karşılıklı bir e, aslında etkileşim.
Çok güzel.
on ikinci aydan sonra on üç otuz altı ay arasındaki artık çocuk bebeklikten çıkıp aslında çocukluk döneminde de oyun çocuğu dönemi dört aile ve dört bebekle birlikte merkez temelli çalışmalarımız var.
Hı hı. Evet. Evet, oyun çocuğu dönemi. Hı hı. Hı hı.
Burada da çocuklarla aslında hem ebeveyn ve hem çocuklarla e, yine öz bakım becerileri kazandırmak, çocuğun dil gelişimine destek olmak e, ve bilişsel gelişime özellikle destek olmak adına da onları merkez temelli e, eğitimlerimize davet ediyoruz.
Hı hı. Ne güzel. Evet.
E, tabii bizlere ulaşmak için e, aileler neler yapmalı?
Hı hı.
E, Karşıyaka Belediyesi, tabii ki Karşıyaka Belediyesi e, bu konuda birçok çalışma yaptı.
Tabii bu da önemli tabii ki. Evet.
E, belediyemizin e, ana sayfasında, resmi sayfasında Hoş Geldin Bebek butonumuz var.
Hımm.
Evet, aile rehberliği butonumuz var. E, buralara tıklayarak başvurabilirler.
Hı hı.
Bizi yine emzirme danışma hattımızdan arayabilirler. E, ya da belediyemizin e, hatlarından arayıp bizlere çok kolay bir şekilde ulaşabilirler.
Hı hı.
E, Hoş Geldin Bebek paketimizde ailelerimizden e, büyük ilgi gördü. E, içinde küçük hediyelerimiz var.
Hı hı.
E, hem ilk buluşma e, onlarla o heyecanı paylaşma adına da e, gerçekten e, güzel bir çalışma oldu.
Ne güzel. Evet, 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 evet.
Bunun işte bir de Instagram hesabımız var.
Hı hı.
Ee, siz de biliyorsunuz, takip ediyorsunuz bizi.
Evet, evet, evet.
Oradan da anneler için e, güzel bilgiler paylaşıyoruz. Ben onu da söylemek istiyorum.
Hı hı.
Karşıyaka e, Belediyesi Kadın ve Aile Instagram hesaplarımızdan da yine bizi m, takip edebilirler.
Evet.
E, bugüne kadar üç yüz seksen ailemizle Karşıyaka'da buluştuk. E, ve aslında bu Karşıyaka doksan beş e, çok kollu.
Çok güzel. Hı hı.
sıfır on iki ay, on üç otuz altı ay, daha sonra merkez temel eğitimden sonra temel mesajlar, beceri geliştirme atölyelerimiz olacak.
Hı hı.
Bununla da paylaşacağız aslında.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten gönülden yapılan, severek yapılan müthiş bir proje.
Hı hı. Evet.
Karşıyaka doksan beş projesi.
Eee, ayrıca zaten siz de, eee, çok yakından biliyorsunuz, eee, anne sütü ve emzirmeyle de ilgili, eee, bütün yıla yayılan, eee, çalışmalarımız var.
Evet. Hı hı. Evet, o konuda da çabanızı biliyorum gerçekten.
Hı hı.
Eee, onunla ilgili bir
Ben hatta size
bebek dostu, eee, belediye
Bebek Dostu, ııı, Kurum ünvanını, evet, eee, Sağlık Bakanlığı tarafından Bebek Dostu Kurum ünvanını aldık.
ünü, kurum unvanını aldınız, değil mi? Hı hı. Evet. Hı hı.
Eee, bu kapsamda da aslında Karşıyakalı annelere ve Karşıyaka'ya gelen herkes için, bütün anneler için, eee, yapmış olduğumuz emzirme odalarımız var.
Hı hı.
Eee, bir tanesi ana binamızda, Karşıyaka Belediyesi ana binasında.
Evet.
Bir tanesi Karşıyaka Çarşı içinde, Çarşı, Karşıyaka Çarşı Kültür Merkezi'nin içinde.
Hı hı.
Bir tanesi de Cumhuriyet Mahallemizde Bülent Ecevit Kültür Merkezi'nin içinde. Umarım daha da yaygınlaşacak bunlar.
Hı hı. Evet.
Anneler birazcık daha rahat edecekler. Çünkü biliyorsunuz alt açma sorunu, em-, nerede emziririm, bunlar...
Hı hı. Evet, öyle kalabalık yerlerde bir yerlere ulaşmak adına, eee, belediyenin böyle vermiş olduğu hizmetler gerçekten çok önemli annelerimiz açısından da.
Hı hı. Bütün gücümüzle, bütün gücümüzle yine evet, çalışmaya, bu anlamda çalışmaya devam edeceğiz.
Emeklerinize sağlık. Hepsi çok önemli. Hı hı.
Hedefimiz daha çok kişiye ulaşmak, daha çok anneyle etkileşim sağlamak.
Beraber olmak, değil mi? Evet, evet.
Kesinlikle amacımız faydalı olabilmek.
Ne kadar bu vurgulanırsa, üzeri çizilirse o kadar daha anlamlı olur. Eee, o kadar sağlıklı nesiller yetişir. Eee, Karşıyaka'mız güzelleşir daha da fazla, değil mi?
Evet. <laughs>
Gerçekten ben şanslı olduklarını düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Hmm, çok güzel bir sohbet oldu bence.
Bence de. Teşekkür ederim ben de.
Yararlı bilgiler.
İyi ki geldiniz.
İyi ki kabul ettiniz e, Perçem Hanım.
<chuckles>
E, misafirliğiniz e, gerçekten bizim için de değerli. E, bir sonraki seferde yine inşallah buluşmak dileğiyle diyoruz.
Evet, evet.
Farklı başka bir konu, başka konularla.
Başka konularda, evet. Yine emzirmeyle ilişkili ama, eee, belki emzirme problemleri olabilir, eee, zor emen bebekler olabilir, meme reddi olabilir.
Şimdiden sözünü Tabii ki. Hı hı. Evet, evet, bunlar da çok sorulan sorular.
Belki onları konuşabiliriz.
Sürpriz olsun o. <laughs> Bir sonraki konumuzda sürpriz olsun.
<chuckles> Tamam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.